I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed.
Fakir Kutu açılımının yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
One, two, three, come on!
Arkadaşlar bugün fakir kutu açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir kutu biriktirdim. Samet Pro hesabımda on iki küçük kutu, dört büyük kutu var arkadaşlar. Hatip Pro hesabımda da bayağı bir kutu var arkadaşlar. Bugün bu kutuları sizlerle birlikte açacağız. Hemen arkadaşlar ben şu küçük kutuyu açmaya başlayalım. Bu arada söylemeyi unuttum. Tabii ki de taktiksel açılım yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan dükkana girelim. Oranlarımız hmm. Ya ben bir gizemli bekliyorum arkadaşlar. Gizemli istiyorum. Gizemli karakter. İlk taktiğimizi deniyoruz. İçerik üreticisine Lex yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Bana hep Lex yaz oluyor diyorlardı. Arkadaşlar ben bu arada bir, e, bir hafta önce falan bir tane daha fakir kutu açılımı çektim. Ama ne yazık ki zaten ona hiç karakter çıkmadı ve kayda almamışım. Ama şimdi yenisini çekiyorum ve daha iyisini çekiyorum arkadaşlar. Hatta zengin kutu açılımı gibi bir şey oluyor. Baksanıza şu kutulara, bayağı bir kutu var arkadaşlar. Hemen şunu açmakla başlayalım. Bir şey vermedi. Lex'le biraz daha açalım bakalım. Lex'ten bir şey verirsin diye düşünüyorum. Ve Leon'a yıldız gücü arkadaşlar. Puslu havayı da aldık. Leon görünmez olduğunda daha hızlı yürüyecek ve adamları daha iyi keseceğim arkadaşlar. Hadi bakayım. Leon'a yıldız gücünü de kaptık. Adamsın Supercell. Devam edelim arkadaşlar. Bir gizemli istiyorum. Bir taranı alırım karşım. Bir taranı alırım. Hadi bakayım. Karşım bir taranı alırım. Tara isteriz. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Lex'ten Leon'a yıldız gücü çıktı. Hemen şuradan ayarlara girelim arkadaşlar. Dilimizi değiştireceğiz. Diğer taktiğimiz Fransa olsun arkadaşlar. Dilimiz Fransa. Fransız olduk. Evet arkadaşlar, dilimi Fransa yaptım. Şuradan şu küçük kutuyu da açayım. Bir şey vermedi. Şunu da açayım. Bir şey vermedi. Ve bundan sonra büyük kutulara geçiyoruz arkadaşlar. Bir gizemli vermedi. Arkadaşlar şimdi ayarlara giriyorum. Bu sefer e, konumumu değiştiriyorum. Konumumu da sallıyorum. Arkadaşlar şu anda gideceğim ve şu. Değiştirdim arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu. Ç ile başlayan bir şey. C ile. Açtım. Bir karakter çıkmadı. Bir daha açıyorum. Arkadaşlar şimdi bunları çok hızlı açıyorum. Çünkü Hatip Pro hesabımda da bayağı kutu var. Zengin olduk karşıyım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar hemen Hatip Pro hesabıma geçip geliyorum.
Evet arkadaşlar, Hatip Pro hesabıma geldim ve dilimi Türkçe yaptım ve geri döndüm arkadaşlar. Hemen açmaya başlayalım. Bir karakter yekten verseydi harikulade olurdu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bundaki taktiğimiz de şu arkadaşlar. Giriyorum profil şeysine. Evet şeysi o ya. Giriyorum arkadaşlar buna. Buradan ben burada ne istiyorum? Yani bir taranı alırım arkadaşlar. Ben tara istiyorum. Tarayı sürekli böyle dokunuyorum, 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 dokunuyorum. Eve git, hemen hızlıca açtım. Ve bir tara verirsin diye düşünüyorum. Vermedi. Bunda da bu kadar kutumuz vardı arkadaşlar ve açıyorum şunu. Ve aksesuar! Shelly aksesuar çıktı arkadaşlar. Adım hızlandırıcı Shelly'e çıktı. Hadi bakayım. Aksesuar ve yıldız gücü çıkarttık. O, o ikinci, o ikinci aksesuar. Arkadaşlar inanamıyorum. Hızlı dolum çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar cidden inanamıyorum. Şunu da açıyorum. Totem buldum. Bir büyük kutu, bir küçük kutu karakter çıkıyor. Bu sefer vermedi. Arkadaşlar totem yapıyoruz. üç küçük kutu, bir büyük kutu. Ya da iki küçük kutu, bir büyük kutu arkadaşlar. iki küçük kutu açtım. Veriyor musun? Veriyor musun? Vermedi be arkadaşlar. Anlıyorum vermediğini be abisi. Şimdi yeni. Buna ver. Arkadaşlar Hatip Pro sanma yıldızını çıkarttım. Shelly'yi arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Savaşçılara girelim hemen. Shelly'ye hem aksesuar hem yıldızını çıkarttık arkadaşlar. Oh yeah, adamsın. Süper, hadi bakayım. Süper gidiyoruz. Ama bir karakter çıkmıyor. Yıllardır aksesuar ve yıldız gücü veriyorsun be kardeşim. Allah. Yıllardır aksesuar ve yıldız gücü veriyor be. Hadi be. Hadi be. Hadi be bir karakter be. Arkadaşlar son kutumuz. Şunu da açalım. Hatta son kutu değil. otuz tane elmasımız var. Onunla da bir tane büyük kutu açarız. Bir karakter verirsin be abisi. Vermedi. Şuradan dükkana geliyorum arkadaşlar. Evet açıyorum. Büyük kutuyu açıyorum. İlk önce bir oranımıza bakalım. Ya abisi bir gizemli karakter ya. Bir gizemli karakter be. Hadi be. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Hiç olmazsa bir yıldız gücü ver. Ve bir şey vermedi. Ama arkadaşlar yine de güzel şeyler çıkarttık. Arda arda bir sürü karakterler çıkarttık. bin yedi yüz liramız oldu. Shelly'nin şu yavaş savaşını da çıkarttık arkadaşlar. Çıkmasaydı bu parayla ben alırdım onu kesinlikle. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Hemen aldım arkadaşlar Shelly'yi yıldız gücüyle. Bir Power Play'de ne var? Soygun var. Hadi bir soygun atalım. Power Play oynuyoruz arkadaşlar. Yıldız gücümüzü bir deneyelim. Bakalım nasılmış yıldız gücü. Evet arkadaşlar girdim maça. Şu Brawler oynamıyor. Brawler kardeşim. Kardeşim uyan. Uyan Poco. Pocoleto. Poco. Poco sen gel şöyle kardeşim. Allah geç zamanda yaptım ya. Adamda zaten aksesuar da var.
Tamam, ben şuradan gidiyorum. Ben de vuracağım. Bir ultim doldursaydım daha iyi olurdu da tamam, şu Penny'den bir vurdum mu ulti. Tamamdır. Süpersin kardeşim. Şu önü ben açmayacağım. Şu Shelly'yi öldüresim geldi biliyor musunuz? Tamam, zaten ultimi de açtım. Şöyle böyle böyle şöyle. Herhalde biz kazanacağız. Gördüğünüz gibi yağmalıyoruz kardeşim. O da bana ulti attı. Pü. Pü. Ben sana ulti atınca sen de bana mı atıyorsun? Ama yendik. Ağlatırım kardeşim. Hadi bakayım. Shelly ile puanımızı da aldık arkadaşlar. otuz puan. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla fakir kutu açılımı için bu videoya yedi like istiyorum arkadaşlar. Diğer videoya tam on beş like geldi. Helal olsun size. Size güveniyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yedi like'da devamı gelecek. Beğendiyseniz like atın. Şunu da açalım arkadaşlar hatta. Bir şey vermedi. Herkese bay bay.